Dünya Kupası nedeniyle takımlara verilen milli ara sona erdi. Galatasaray sakatlık sorunları ile uğraşırken bir kötü haber de Victor Osimhen'den geldi. Dün İstanbul'a gelen Nijeryalı yıldızın durumunun ciddi olmadığı söylenilse de bu hafta oynanacak Gençlerbirliği karşısında forma giymesi beklenmiyor. I C A R D I seçeneği, Osimhen'in durumu netlik kazanmasa da teknik direktör Okan Buruk, tecrübeli forveti dinlendirmek istiyor. Bu nedenle Süper Lig'in on üçüncü haftasında oynanacak Gençlerbirliği maçında forma giymesi beklenmiyor. Barış Alper Yılmaz oynayacak, Osimhen'in yokluğunda Mauro Icardi'nin forma giyeceği düşünülse de Okan Buruk, Icardi'yi yedek başlatacak. Tecrübeli teknik adamın Gençlerbirliği maçında Osimhen'in yerine Icardi'yi değil Barış Alper Yılmaz'ı sahaya sürmesi bekleniyor.